Tebrikler Mine.
Tebrikler Mine. Tebrikler.
Bravo Mine.
Evet, gördüğünüz gibi Mine Hanım'ın katılması bütün masaya bir sinerji getirdi.
Bravo.
Mine Hanım, orada oturmanın heyecanı nasıl? Biraz daha böyle heyecanlandınız mı?
Çok güzel. İyi ki tekrar gelmek istemişim. Demek ki bir şeyi varmış, alameti varmış.
Ya. Evet, işte buradan da bir hayat dersi çıkıyor. <laughs> Bir şeyden hemen pes etmemek lazım. Hemen set çekmemek lazım. Biz de çok mutluyuz. Tekrar size başarılar diliyoruz. Ve tabii ki birbirinden tatlı, şahane ünlü konuklarımız var. Bugün bizlerle birlikte olan, onlarla şimdi biraz sohbet edeceğiz. Mavi Masa'yla başlayalım. Sevgili Ceyhun Fersoy, merhaba sevgili dostum.
Benim. Merhaba. <laughs> Nasılsın?
Çok iyiyim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Yani seni görmek, ekranda görmek, burada da görmek hem bizi heyecanlandırıyor hem izleyenleri büyük ihtimalle.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar mutlu ettin beni.
Evet.
Böylece biz de yüz yüze bir tanışmış olduk. Böyle ödül törenlerinde falan böyle denk geliyoruz bazen.
Evet ya ben... Evet. Evet.
Benim aldığım ödüllerde falan diye.
Evet. <laughs> En son hangi ödülü aldın?
<laughs> Sen daha... Vallahi en son Oscar aldım ben. Sen sunuyordun onu. <laughs> Daha önce hiç katıldın mı böyle bir yarışmaya?
Yani Metin abinin rahmetlinin hayır.
Bilgi yarışması tarzı televizyonda yarışmalara katıldın mı?
Evet katıldım.
Sever misin?
Evet çok keyifli, çok eğlenceli oluyor. İnşallah Mine için buradayız.
Evet. <laughs> Sorumluluğunuz çok büyük.
Mine, bak güven, gerçekten güven.
Evet. Tamam, güveniyorum.
Ama bana güven sadece.
<laughs>
<laughs> Başkalarına güven.
Evet.
<laughs> Şaka şaka.
Güveniyorum ben.
Sezon nasıl bir sezon bekliyor seni? Neler yapıyorsun?
Bizim oyunumuz vardı Pembe Pırlantalar.
Evet. O devam edecek mi?
O devam edecek. İşte bir iki üç programla görüşüyoruz. Yarışma programı sana rakip olabiliriz belki.
İnşallah olursunuz.
Hayır hayır şaka şaka.
İnşallah olursunuz.
Hayır hayır.
Güzel yarışma programlarıyla dolsun taşsın ekranlar.
Evet o evet istiyor da seyirci de. İki tane film çektik işte. Bakalım güzel gidiyor.
Daha ne? Her şey. Oyun yine devam ediyor.
Devam edecek. Ya, bu arada Begüm'le birlikte, eşimle beraber bir yurt dışına bir oyun yapmayı düşünüyoruz iki kişilik.
Evet, eşinle birlikte.
Onun provaları başladı.
Yurt dışına yerleşmeyi düşünüyoruz diyeceksin sandım.
<laughs> Belki olabilir, niye olmasın?
Bu kadar <laughs> projeden sonra. Yurt dışına oyun. Neden yurt dışına?
Evet, iki kişilik.
Farklı bir oyun mu yani?
Farklı bir oyun, evet. Çünkü o bizim yaptığımız oyunlar Necmi abi de biliyor. Yani yurt dışındaki Türkler çok fazla gelemiyor, edemiyor.
Doğru.
Siz gelemiyorsunuz, biz size geliyoruz.
Çok güzel.
Aa, güzel bir oyun ismi.
Harika.
<chuckles> Biz size gel.
Ve inanılmaz yaratıcı.
Çok değil mi? Şeytanın aklına gelmez. <laughs>
Şeytanın aklına gelmez.
<laughs> Tekrar hoş geldin sevgili dostum.
Ben de hoş bulduk.
Nihan Hanımcığım, sizi de ağırlamak çok güzel.
Merhaba.
Ya bu akşam bir 80'ler
Evet.
Evet.
gecesi akşamı gibi olacak.
Öyle oldu.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizinle de bu vesileyle tanışmış olduk.
Evet, çok memnun oldum.
Sizin aranız nasıldır? Ben de öyle. Bu tarz yarışmalarla ya da evde böyle oynar mısınız?
Evet, evde eşimle, sevgili Necmi Yapıcı'yla birlikte katılırız yarışma programlarına. Ben
Boş zamanlarımızda. <laughs>
evet. Yani ben çok başarılı olamıyorum, onu söyleyeyim başta.
Hayır.
Ay böyle şey, bunu
Hayır.
<laughs>
demek, bunu kabul, ama ters bir şey yapıyorsunuz şu an. Ters motivasyon galiba.
Evet.
Beklentiyi düşün.
Ceyhun Bey memnun değil ya benden.
Hayır, hayır. Ben çok memnunum. Biz kaybetmeye geldik.
Evet. Evet. Hayır, yani şunu bilmiyor, karşımda rakip olarak eşimi oturttukları için Yani elimden gelenin en iyisini yapacağım o şüphesiz.
Zehir gibidir karım.
Normalde rekabet var mıdır aranızda bu tarz oyunlarda?
<laughs>
Hep böyle farklı takımlarda mı yer alırsınız? Evde falan da oynarken ya da başka yarışmalarda?
Ya işte evde bazı böyle bilgi yarışmaları vardır ya kağıtlarda falan.
Rekabetlerimiz var diyorsun. <laughs> Evet.
Onda ben böyle birçok soruyu bilirim. Nihan delirir. Ya bunu nasıl biliyorsun falan diye.
Her şeyi bilir.
Aa.
Evet, bilgi yarışmalarında çok iyi çünkü.
Beklenti çok yükseldi.
Ama şimdi yani burada eğlenmeye geldik. Öyle kendimizi kasmıyoruz.
Tabii tabii.
Çünkü buranın tarzı farklı.
Formatı da öyle. Bir de bu böyle çok bilgi bilgi yarışması
Aynen. Evet, evet.
Benim alan.
olan var ama asıl eğlence.
Burası benim alan, eğlence.
Harika.
Bu kadar.
<laughs>
Buradan da hemen turuncu masaya pas atalım. Sevgili Necmi abicim, Necmi Yapıcı hoş geldiniz. Sizinle tanışmak da, ya bu yarışmanın en güzel tarafı benim çok sevdiğim, hayran olduğum isimlerle de tanışma şansı.
Hoş bulduk. Ay ne güzel senden duymak ya.
Tabii ki yani siz hakikaten hem oynadığınız dizilerle hepimizin kalbinde çok özel bir yeriniz var.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Hiç artık böyle sitcomlar tekrar görmez miyiz televizyonlarda ya? Siz ilk sitcomlardan birinde ayrılsak beraber.
Evet, evet. Ya çok istiyoruz tabii sitcomlar olsun tekrar ama
Hem daha ekonomik hem daha tık tık mizah.
öyle ama işte yapımcılar da dış ülkelere satamadıkları için herhalde dış pazara artık tercih etmiyorlar.
Dış pazara satılacak bir sitcom.
Dış pazar.
Evet.
Ceyhun senden bekliyoruz.
<laughs> Sadece Avrupa'da oynayacağımız bir sitcom yapabiliriz ya.
Sadece Avrupa'da oynayacağız abi.
Bir saatlik.
Size geldik diye.
Biz size geldik. Bak bu olur yani bunu şey yapalım.
<laughs>
O zaman yazacağız, üreteceğiz bol bol.
Halbuki en zor şeydir değil mi abi
En zor,
Tabii.
güldürmek?
tabii. En zor şeydir.
Evet yani.
Evet.
Çünkü
Biz de yapıcı tiyatroyla eşimle iki kişi sahnede komedi yapmaya devam ediyoruz.
Sahnede komedi yapmaya devam ediyoruz.
Bravo.
İşte Benimle Delirir Misin adlı oyunumuz var.
Benimle Delirir Misin?
Onu ben
Devam edecek.
Edecek.
12-13 yıldır oynuyorum. O çok tutuldu.
Hangi sahnede?
Her yerde oynuyoruz biz.
Her yerde oynuyorsun.
Yani kendi turne tiyatrosuyuz.
Evet, turne tiyatrosu.
Çünkü kendi sahnemizin olması çok zor artık.
Ne güzel.
İşte biz Avrupa'da ve Türkiye'de birçok yerde oynuyoruz.
Ya biz zaten Avrupa'da yapıyoruz yani yeni bir şey değil bu
Evet, Ceyhun
<laughs>
yıllardır.
şimdi bilmiyorum.
Evet yani Ceyhun böyle
Ceyhun sormak istediğin şeyler varsa.
Abi vizeye başvurmak istiyorum.
<laughs> Şaka bir yana biz daha önce benim yazdığım Pijamalı Adamlar diye bir oyun vardı.
5 yıllık.
A,
Evet ya biz
Ceyhun'la beraber
evet doğru.
Necmi abiyle muhteşem bir 2 sezon geçirdik.
oynadığımız. Yani 350 oyun falan oynadık ama Avrupa'da gitmediğimiz yer kalmadı.
Çok. Ya muhteşemdi ama ya.
ne kadar güzel. Yani insanların gülmeye gerçekten çok ihtiyacı var.
Çok.
Her zamankinden daha çok ihtiyacı var.
Evet.
O yüzden sahneler bizimdir. Ekranlarda da daha çok komedi inşallah görürüz.
Evet.
Çok çok konuştum gibi ama öteki oyunumuzu da söyleyeyim.
İnşallah. Tabii. Lütfen.
Güldüren Cazibe diye bir oyunumuz var.
O da çok eski değil mi?
Yok o ikisi bizim yazdığımız oyun o da.
Biz 2 sezon oldu galiba. 2 sezon.
Okey, tamam.
Benimle Delirir Misin yazarı Mine Artu. Ona da buradan sevgilerimizi yollayalım.
Evet.
Sevgiler olsun.
Şimdi Benimle Delirir Misin 2 yapacağız. Ocak ayına doğru.
Çok iyi.
Dizi olmayınca tiyatroda seriye gidiyoruz
Harika.
Evet.
ufaktan.
<chuckles>
Tabii.
<laughs> 3, 4.
Harika.
Tabii tabii.
<laughs>
Benim hayalim de seyircili sitcom yapılsa keşke. Yurt dışındaki
Keşke.
A, Friends.
gibi.
Keşke.
Evet.
Ne güzelmiş.
Seyircili, bütün sitcomlar öyle.
Gerçi doğru.
Evet.
Amerika'dakilerin hepsi %90'ı öyle. Başka bir prodüksiyon tabii o ama inanılmaz bir...
Belki yaparsınız siz.
İnşallah. Neden olmasın?
İnşallah.
Neden
İnşallah.
Tabii canım bir hafta prova yapıyorlarmış.
olmasın?
6 saatte falan çekip bitiriyorlar.
Ben canlı seyirci olmuştum Will and Grace
Ha.
Ya.
dizisinde ve
Harika.
O!
gerçekten İnanılmaz bir şey yani sahnede izliyorsunuz ve izliyorsunuz. İzlerken senaristler kafa kafaya veriyor basketbol koçu gibi. Aynı sahneyi farklı şakalarla yazıyor. Tekrar oyunculara veriyor. Seyircilerin önünde oluyor bunlar. Ezberliyorlar 2 dakikada ve tekrar oynuyorlar. Müthiş bir dinamik.
İşte ne güzel.
İnşallah bir gün biz de yaparız.
Tamam, biz 80'lerde öyle
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
yapıyorduk ya.
Evet.
Evet, evet, evet ama
Biz 80'lerde öyle çalışıyorduk.
Evet.
Günde 40 sayfa falan çekiyorduk değil mi?
tabii.
Tekrar hoş geldiniz diyoruz size efendim.
Hoş bulduk.
Sevgili Bahar Süer, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Seni de ağırlamak çok çok keyifli.
Benim için de sizi tanımak çok keyifli. Çok başarılı buluyorum. İlk bölümleri seyrettim.
Çok teşekkür.
Harikasınız, enerjiniz çok güzel.
Ah ah ah, çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Montajda kesmiyoruz.
Bu arada ben de çok yakıştığını düşündüm. Yarışmaya çok yakışıyorsun.
Gerçekten çok yakın.
Çok teşekkür ederim.
Bence o
Çok kibarsınız.
Gerçekten.
doğru seçim, çok güzel olmuş.
Gömlekten olabilir mi?
Çok kibarsınız. <laughs> Hemen oradan
Tarzdan.
Bir de güzel bir miras devraldınız.
bir taş.
Çok da güzel taşıyorsunuz bayrağı.
Sorumluluğu da büyük ama şimdiye kadar çok eğlenerek gittik.
Çok güzel var.
Çok.
Evet.
Eminim bugün de yine çok eğlenceli bir bölüm olacaktır.
İnşallah.
Siz yazı nasıl geçirdiniz? Nasıl bir sezon bekliyor sizi?
Şöyle, benim de geçen sezonun sonuna doğru Nisan ayında çıkmış bir oyunum var. Talimhane Tiyatrosu'nda tek kişilik Siyanür adlı bir oyun. Gerçek bir hikayeden alınma. Daha doğrusu uyarlama, yanlış ifade etmeyeyim.
Geçen sene mi başladı bu oyun?
Komedi değil ama. Geçen Nisan'ın son haftası başladığı için esas bu sezon girecek.
Geçen sene mi başladı? Nisan. Hı hı.
Yani geçen sezon biraz böyle bir başlangıç.
Çok iyi. Hemen gelelim.
Ay, ben diyecektim hemen gelin.
Mutlaka beklerim. Çok isterim izlemenizi.
Tek kişilik oyun.
Tek kişilik.
Siyanür.
Evet. Bu zamanında Fatih'te siyanür içmiş ve hayatına son vermiş bir ailenin hikayesinden uyarlanmış. Birebir alıntı demeyeyim.
Çok güzel.
Şebnem İşigüzel'in metni.
Aa,
Talimhane Tiyatrosu'nda Özge Elif Yeşil yönetti. Bu sezonda o devam edecek. Yazın bir sinema filmi çektik. Geniş Ailenin dördüncüsü.
oh.
Onun dışında da görüşmelerimiz devam ediyor. <chuckles> Hiçbir şey eksik söylemedim de ezber yapıp gelmiştim.
Projeler okuyorum, projeler okuyorum.
Değerlendiriyor.
Bayağı değil mi? Yazmış.
<laughs> Bir albüm çıkaracağım bu sene falan.
Oh.
<chuckles> Şaka.
Yağsın projeler, bol bereketler olsun hepimizin hayatında.
İnşallah. İnşallah.
Bilgeciğim,
Bizim de sezon başladı. <chuckles>
senin de sezon, Parola Parola sezonu başladı.
Yo, hayır, öğretmenim ya.
Aa evet, öğretmensin.
Evet, evet. Hı hı.
Burada ne işin var diyormuşum şimdi mesela. <laughs> Evet başladı, sen aktif de yapıyorsun öğretmenlik.
Tabii, tabii. Hı hı. Güzel Sanatlar Lisesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim.
Evet. Harika. Açıldı mı o, senin okulun peki?
Hı hı.
Bazı okullar açıldı, bazı okullar açılmadı.
Evet.
Başlıyor artık.
Hı hı.
Heyecanlısın. Öğrencilerini özledin mi?
Özledim, evet. Gerçekten özledim. Seviyorum ben işimi çünkü.
Gerçekten özledin mi falan diyor.
Yok, ben işimi seviyorum gerçekten ve öğretmenlik sevmeden yapılacak bir iş değil.
Asla.
Yani hani alim başka, muallim başka derler. Yani o bilgiyi aktarmak çok önemli öğrenciye.
Öğretmenlik, hekimlik, sağlık.
Evet, yani sevmek ve vicdan sahibi olmak lazım iyi bir öğretmen olmak için.
Ya bunlar gerçekten... Ama Parola Parola sezonu da başladı senin için.
Evet, o erken başladı.
Çünkü 5. program sanırım bu değil mi?
Hı hı, evet, bugün 5.
59 bin lira kazanmıştı bizden.
Evet.
Ve ilk geldiğinde işte ben ortamı görmek, Kaan Bey'le tanışmak için geldim diye böyle canımsın.
Hâlâ sözümün arkasındayım.
Çok teşekkür ederim.
Daha tam tanıyamadı.
<laughs> Hala beni tanıyamadığı için kalıyor.
Arkadaş olana kadar geleceğim.
Ve bakalım bugün o bozulacak mı? O denge bozulacak mı?
Evet, bakalım. Mine Hanım'la zaten enerjimiz çok güzel tuttu programdan önce.
Evet.
Sevindim karşılıklı olmamıza.
Evet, Mine Hanım bakalım böyle sessiz sessiz gelip bu döngüyü kıracak mı?
Evet.
<laughs> Yoksa Bilge yoluna devam edecek mi?
Bugünkü büyük ödülümüzü de hatırlayalım. Büyük ödül birikti, birikti, birikti ve tam 210.000 TL oldu.
Oo.
Bugün eğer çember oyununda yarışmacılarımızdan bir tanesi bütün harflerin sorularını bilirse 210.000 TL'yi alıp evine öyle gidecek. Onu da hatırlatmış olalım.
Peki bir tane bilemezse şey var mı? Teselli.
209.000 lira. <laughs> Hayır.
Teselli var mı? Milli
Bilemezsin.
Bir adet bildi, bir tane.
piyango olursa teselli. Hadi 20.
Evet.
Çember kurallarımız şöyle. Eğer daha çok soruyu bilirse diğer rakibinden bildiği harf başına 1000 TL kazanıyor.
Hmm.
Aa.
Biriktire biriktire 59.000 lira biriktirdi
Hadi bakalım.
59.000.
mesela Bilge Hanım. Evet.
Bravo.
Güldük, eğlendik, tanıştık, ısındık ve artık
Evet.
Programımızın sonuna geldik.
programımızın sonuna geldik ve 210.000 liraya alarak ben eve gidiyorum. <laughs> İlk oyunumuz dördün biriyle başlayacağız. Dördün biri çok tatlı, sevdiğimiz, kolay ama biraz bilgiye dayanan bir oyun. Biliyorsunuz zaten kurallarını. Çok da zaman kaybetmeden tek tek kuralları anlatmayayım. Turuncu masayla başlayacağız.
Oh ne güzel.
Necmi Bey, sizinle
<laughs>
Derhal.
başlayacağız ve 90 saniye süremiz var.
Sen.
Önce şıklar gelecek, sonra soruları soracağım. Doğru bildiğiniz sürece de aynı yarışmacıyla devam edeceğiz. İlk oyunumuzun ilk şıklarını görelim efendim.
Hadi bakalım.
İlk şıklarımız gelsin. Turuncu masanın şıkları Big Ben, Eyfel Kulesi, Çin Seddi, Empire State.
Eyvah. Bilir hepsini.
Kulelerden ve yapılardan gidiyoruz.
Evet.
Süremiz de gelsin. Henüz süremiz başlamadı. Süremizi de görelim lütfen. 90 saniye süremiz var. Hazırsanız başlıyorum Necmi abicim.
Hazırım.
Modern sanatın en ünlü simgelerinden biri olarak bilinen Demir Lady lakaplı ikonik eser.
Eyfel Kulesi.
Doğru. Asya Hunlarının akınlarına karşı inşa edilen, yapımı neredeyse 2000 yıl süren duvar şeklindeki ikonik yapı.
Çin Seddi.
Doğru. Her saat başı çalan ve Londra'nın simgesi olan yapı.
Big Ben.
Doğru. King Kong'un aşk yüzünden tepesine çıkıp naralar attığı New York şehrinin ikonik binası.
Empire State.
Doğru. Turistlerin yapının açısını değiştirmişçesine ellerini kullanarak önünde poz vermeye bayıldığı eser.
Pisa Kulesi.
Doğru. Milattan önce 5. yüzyılda bugün bulunduğu adacıkta Karadeniz'den gelen gemileri denetlemek ve vergi almak amacıyla bir gümrük noktası konumlandırılan yapı.
Kız Kulesi.
Doğru. Tarihi boyunca kilise, cami ve müze olarak hizmet veren, 2020 yılında cami olarak yeniden ibadete açılan dünyaca ünlü yapı.
Ayasofya.
Doğru. Pekin'in kalbinde yer alan ve 24 imparatora ev sahipliği yapmış olan ikonik yer.
Potala Sarayı.
Yasak şehir.
Ay pardon.
Görevimiz Tehlike Hayalet Protokol filminde Tom Cruise'un tehlikeli işlere giriştiği Dubai'nin yüksekliğiyle ünlü yapısı.
Burj Khalifa.
Doğru. 1851'den beri hükümdar ve kraliyet ailesi üyelerinin boy gösterdiği balkonuyla ünlü İngiliz monarşisinin simgesi durumundaki yapı.
Buckingham Sarayı.
Doğru. Tibet'in Lhasa şehrinde bulunan kayalık bir zeminden yükselen ve bir zamanlar Dalai Lama'nın ana ikametgahı olan ikonik yapı.
Angkor Wat.
Potala Sarayı. Angelina Jolie'nin başrolde olduğu Lara Croft Tomb Raider filmiyle süremiz maalesef doldu ama çok iyi bir
Eşleşmesi.
Evet. Necmi Bey'e teşekkür
performans. Özellikle
Görüşmek dileğiyle.
Çok
ediyoruz. Çok iyiydiniz.
Kendinize çok iyi bakın.
teşekkürler.
Bay.
tebrik ediyoruz.
Kolaydı ama ya. Şimdi
Evet.
Ben
bana kolay geldi.
Bence zordu.
Aa.
zordu.
Zordu.
Ama çok iyiydi.
Evet.
Ama
Bravo.
Zordu, evet.
İnşallah bize böyle bir şey
Değil mi?
Ama
çıkmaz yani.
Bravo.
evet ben bir tane
zordu ama kocanız
Tebrikler valla.
bilemedim.
hakikaten
Evet. Biliyor her şeyi.
9 doğru cevapla 18 saniyeyi Bilge'ye kazandırdılar.
Bilir. Bravo. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Nasıl?
Görür görmez söyledim zaten.
Bence
Bunları bilir dedim.
Bunları bilir dediniz, dediniz.
Bana genel kültür değil de eğlence falan <laughs> rica edersek. <laughs>
Eğlence rica edersek dedi ve bakalım.
Evet. Ay.
Eğlenceli bence. Sizin de
İnşallah.
görelim.
şıklarınız.
Ay, hadi bakalım ya.
Soruyu algılarsam.
Önce şıkları görelim. Berlin, Buenos Aires, Ankara, Ottawa. Çok eğlenceli.
Evet. İnşallah.
Sizin istediğiniz gibi eğlenceli şehirler.
Haydi Nihan, haydi.
Hazırsanız başlıyorum.
Evet. Hazırım.
Süreyi ama önce görelim tabii. Süremiz de gelsin. 90 saniyemiz geldi. Başlıyoruz.
Evet.
En büyük Hitit koleksiyonlarından birini barındıran Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin bulunduğu...
Ankara.
Doğru. Bir yanda tarihi Brandenburg Kapısı, diğer yanda modern TV Kulesi ile görkemli bir kontrast sunan Avrupa başkenti.
Berlin.
Doğru. Resmi olarak Fransızca ve İngilizce konuşulan bir Kuzey Amerika ülkesi başkenti.
Kuzey Amerika. Ottawa.
Doğru. Tangosu, leziz etleri ve kıvrak futbolcularıyla meşhur bir ülkenin adı...
Buenos Aires.
Doğru. House of Cards ve West Wing gibi dizilerde ayrıntılı bir şekilde gördüğümüz başkent.
Oslo.
Washington. Romantik bir Sen Nehri turunda aşkınıza
Bunu bilmiyorum.
Paris,
jötem doğru. Her yıl Nobel Barış Ödülleri'nin verildiği başkent.
Helsinki,
Oslo. Psikiyatrist Neil Bejero tarafından 20. yüzyılda tanımlanan psikolojik bir rahatsızlığa ismini vermiş olan başkent. Ceyhun.
Lizbon.
Ah.
Stockholm.
Ah.
Bir yaz festivalinde soğuk, karanlık ve zorlu geçen kışın ardından sonsuz bir aydınlanma gibi gelen gece yarısı güneşinin altında dans edebileceğiniz soğuk başkent.
Prag.
Helsinki.
Ah.
Ha.
Ünlü yazar Franz Kafka'nın doğduğu Kafka'nın şehri doğru.
Prag,
Hükümet merkezi Lahey olan ülkenin 11 milyon ahşap direk üzerine inşa edildiği aktarılan başkenti.
Amsterdam,
Doğru. Dünyaca ünlü pastel de nata tatlısını deneyebileceğiniz tarihi ve dar sokaklarıyla Lizbon.
Viyana.
Romalılar döneminden bu yana Avrupa'nın en önemli termal kaplıca kentleri arasında yer alan Tuna Nehri'nin iki yakası doğru.
Budapeşte.
Osmanlı İmparatorluğu'nun sayesinde süremiz doldu ama gayet iyi bir performans.
Ben böyle bir şey görmedim.
Gayet iyi bir performans. 8 doğru cevapta Mavi Masa'dan geldi.
Fena değilsiniz. Biz 9'duk.
16 saniye Mine'ye kazandırdılar.
Oo, güzel. Bravo.
Tebrik ediyoruz.
Bravo.
En fazla ben bildim. En fazla.
Olsun olsun.
Karımı da tebrik ediyorum.
Bravo bravo.
Nihan Hanım siz de...
En fazla ben.
Evet bravo.
Az değilsin ya.
Evet, yani az değilsin tabii demek istemiyorum sunucu olarak ama <laughs> beklentiyi düşürdünüz ama şahane.
Yani.
Gezmeyi sever misiniz? Sever bir çift izlenimi veriyorsunuz.
Biz evet çok. Yurt dışına çok gidiyoruz ya, yurt dışında özellikle bu yani şehirlerin çoğunu gördük zaten.
Turneler dışında. Çok güzel.
Ama filmle ilgili çıkınca orada
Ama yine 8 doğru cevap bence gayet iyi.
Evet, evet.
Şimdi gelsin masalarımızın puanları lütfen ve ne kadar çekişmeli başladığımızı görelim. Turuncu masa 18 puanda, mavi masada 16 puanda. Birbirine çok yakın.
Olsun olsun.
Olsun.
Bravo.
Gayet iyi.
Teşekkür.
Herhangi bir kopma <laughs> yok. Bence çok güzel başladık ve bu
Bence de.
şahane.
hızımızı almışken bir sonraki tura hemen geçelim. Bir sonraki turda da hızlı hızlı ilerleyeceğimize eminim ve çekişmenin devam edeceğine eminim. Ve büyük ödülümüzü de hatırlayalım. Bugün finaldeki büyük ödülümüz tam 210 bin lira sevgili izleyiciler. İsterseniz artık hızla evet hayır bölümüne geçelim bakalım.